Sevgili dostlar merhaba. Bu yayınımızda çok kısa Doğuş Otomotiv'e bakacağız. Bence elinde bulunduranlar için veya sıfırdan almak isteyenler olabilir. Benim bu yayınıma denk gelmiş olabilir. Son derece motive edici bir yayın olacak. Şahsen ben birazdan tekniğinde anlatacağım. Harmonik bir yapı var. Düşüşün bacağı tamamlanmadı. Tepki alacağı bölgeye bir ihlal gerçekleştirdiğinde değerlendirmek istiyorum. Yani ben de yatırım yapmak istiyorum. O sebeple ben de sizler gibi birazdan tekniğinde anlatacağım. O bölgeye gelmesini sabırla bekleyeceğim ki içinde bulunduğumuz ortam son derece baskı yaratıyor borsa özelinde. Pekala birazdan göstereceğim. Alım bölgesine, heybemizi dolduracağımız bölgeye pekala hisseyi baskılayabilir. Şimdi kısaca ben finansallarını bir anlatayım. Hemen tekniğine geçeceğiz. 2024 yılının tamamının sonuçları gelir 188,4 milyar TL, 2023 mali yılına göre %26 artış. Net gelir 7,59 milyar TL, 2023 mali yılına göre %61 düşüş. Kar marjı %4, 2023 mali yılında %13'ten düştü. Marjdaki düşüş daha yüksek giderlerden kaynaklandı. Gelir analiz tahminlerini %1,6 oranında aştı. Asya'daki özel perakende sektörü için %10'luk bir büyüme tahminine kıyasla gelirin önümüzdeki 2 yıl içinde yıllık ortalama %13 artacağı tahmin ediliyor. Güzel. Bakın şu son paragraf çok önemli. Son 3 yılda ortalama olarak hisse başına kazanç yılda %29 arttı. Hisse başına kazanç %29 artmış son 3 yılda. Ancak şirketin hisse fiyatı yılda %61 arttı. Bu da kazanç büyümesinin önemli ölçüde önünde olduğu anlamına geliyor. Yani hisse önden yürümüş. Zaten düşmesi gerekiyordu. Bu içinde bulunduğumuz kaotik ortamda bu işi hızlandırıyor. Belki de çok beklememize gerek kalmayacak alım bölgesine gelmesi açısından. Serbest nakit akışı ve kazanç analizi. Şu grafiği ben kısaca anlatayım. Net işletme sermayesi ve şu kırmızı eksi 3.10 milyar TL. Burayı açacağım. Zaten serbest nakit akışı olsun, kazanç, bunları biliyorsunuz. Açmama gerek yok. Şimdi şurada sevgili dostum kısa vadede ödemeleri var. Yani avansları vardır. Bir takım ticari mali borçları, vergileri vardır. İşte bu kısa vadede olan ödemeleri kısa vadede nakite çevirebileceği değerlerinden fazla değilse burası bu şekilde artı oluyor. Eğer kısa vadedeki ödemeleri kısa vadede nakite çevirebileceği değerlerinden fazla olursa burası eksi oluyor. Okey, ve kısa vadede likidite sorununa işaret edebilir. Ama öyle bir şey yok. Burayı açalım. Burada da yani eksi 3.10 milyar TL bu neyin nesidir?
Burada yeni projeler olabilir, yatırımlar falan ama şu da olabilir, yani mevcut varlıkları iyileştirmek, korumak gibi de harcamalar yapılmış olabilir. Bunlara sermaye harcaması deniliyor. Bilançoda mal veya hizmetler için ödeme olarak kaydediliyor ya da sermayeleştiriliyor. İşte bu varlıkların faydalı ömrü bir mali yıldan azsa sermayeleştirilmek yerine gelir tablosunda gider olarak kaydediliyor. Şimdi şu tablonun geneline baktığımızda artı, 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 artı değil mi? Sorun yok. Yani şu tablo güzel. Okey, geçiyoruz. Geldik finansal durum analizine. Kısa dönem varlıkları kısa dönem yükümlülüklerini karşılayabiliyor. Uzun dönem varlıkları uzun dönem yükümlülüklerini karşılayabiliyor. Geldik Asya sanayi ortalamasına. Burası çok önemli. Biz hep böyle gitmeyeceğiz. Elbet güneşli günler gelecek. Yabancı yatırımcı gelecek. Şimdilik bir geçiş sürecindeyiz. Sabırlı olmamız lazım. Hep böyle gitmeyecek. Burada mesela Doğuş Otomotiv'in Asya sanayi ortalamasının oldukça altında kalmış olması çok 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 değerli. Yani bu hisse senedini elinde bulunduranlar için söylüyorum. Doğru hissedesiniz. Bu aralar içeride kalmış olabilirsin ama doğru hissedesin. Ya da sıfırdan almak istiyorsundur. Doğru hisseye bakıyorsun. Güzel. Epey bir altında sanayi ortalamasının. Asya sanayi ortalaması. Orada rakipler var. Bu barların her birinde şirketler var bakın. Gerçeğe uygun değer 302,85 TL olarak görülmüş. Bu da hedeflerimiz arasında. Yani yukarıda daha güzel hedefler var ama onların arasında olan bir hedef. Birazdan tekniğinde anlatacağım. Evet, geldik tekniğine. X, A, B, C. Biz D ayağını kovalıyoruz. D ayağı burada. Ama D ayağına gelene kadar arada tepki yükselişleri, fake hareketler yapar. Mesela bakın şurada yapmış, işte şurada yapmış. Mesela şimdi burada gelir. Yine bir tepki yükselişi aşağıya, yani ikili tepe gibi bir şey de yapıp sonrasında ikili tepenin derinliğini alıp buraya zaten o şekilde de vurabilir ya da doğrudan o sert düşüşle vurabilir. Biz alternatif D'lere bakacağız. Alternatif D'lerden bir tanesi 143,2 çatımız. Tabanımız 68,25.
Bu harmonik yapının bir parçası 68,25. Yani 210,3 şu an kapanış öyle görünüyor. Ya oraya gelir mi? Orası burası yok. Şu ortamda her yere gidebilir. Pekala 143,2 68,25 aralığı ki bu shark, potansiyel shark formasyonu bu bullish bir yapıdır. Pekala burayı bize gösterebilir. Bizim D noktasında yakalamamız lazım. 143,2 ile 68,25 aralığı, bu iki fiyat aralığı D'nin dönüş bölgesi. Yani bizim heybemizi dolduracağımız yerler. Okey. Yani buraya geldiğinde mesela bir ihlal gerçekleştiğinde burada parça parça alabilirsin. Bu hisse özelinde kaç para yatıracaksan 3 parça 4 parça halinde bu bölgeyi değerlendirebilirsin. Sonrasında sevgili dostum biz yönümüzü buradan yukarı çevirdiğimizde diyelim ki 100, 120, 130, 140 gibi gibi yani aldık. Yönümüzü artık yukarı çevirdik değil mi? Burada sınırlı geri çekilme bekliyorum. Altını çiziyorum. Sınırlı geri çekilme, sert geri çekilme beklemiyorum. Ve sonrasında mavi bölge 415,50 584 aralığı. Doğuş Otomotiv, ekranda görmüş olduğunuz şark formasyonu potansiyel D bölgeleri. İhlal gerçekleştirdiğinde kendi risk yönetimimi size resmen anlatıyorum şu anda. 143,2 68,25 aralığında ben o bölge görüldüğü takdirde yatırım yapmak istiyorum. Sarı bölgede elimden çıkarmayacağım. Mavi bölgeyi bekleyeceğim. Umarım net kafanızdaki soru işaretlerini gideren, ya işte bu hisse senedi nereye kadar düşer, bu ortamda alınır mı, nereden alınır, işte aldık ama yukarıda kalmayalım. İşte alım bölgesi aşağıda, yukarıda da hedefler var. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.